Olmaz. Böylece hormonal açıdan çok aktif bir takım e, yumurtalık kistleri oluşabilir. Bunları izlediğiniz zaman üç beş ay içinde bunlar kendinden ortadan kaybolacaktır. Ama hormonal açıdan aktif oldukları için adet düzensizliğine sebep olurlar.
Hı hı. Ee, ve hani yine çok konuşulan bir şey hanımlar arasında, yani işte kilona dikkat etmiyorsun, beslenmeye dikkat etmiyorsun. Bunlar gerçekten e, kistler söz konusu olduğunda etkili mi?
Hayır. Bunun beslenmeyle, bunlar gösterilmiştir. Beslenmeyle, kiloyla vesaire çok ciddi bir ilgisi yoktur. Yalnız bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum.
Hı hı.
Halk yanlış anlıyor bunu konuştukları zaman. Polikistik over sendromu diye bir kavram var. Orada da kist lafı geçtiği için ve bunun kiloyla bir alakası olduğu için sanki kiloyla alakalı olduğu buradan çıkıyor.
Hı hı.
Oysa polikistik overdeki kistler son derece küçüktür. Olay apayrı bir durumdur.
Hı hı.
Endokrin bir fonksiyon bozukluğudur. Burada konuştuğumuz şey yumurtalıktan kaynaklanan kistlerdir.
Kistlerdir. Doğum kontrol hapları ya da hormon tedavisi gerektiren durumlarda yine kist olma durumu söz konusu olabilir mi?
Şimdi hormonal tedavi dediğiniz zaman bu çok geniş bir kavram. Birincisi, doğum kontrol hapı kullandığınız zaman aksine özellikle kötü huylu yumurtalık kanseri vesaire gelişmesi düşer. Ne kadar? beş yıl boyunca bir kadın düzenli doğum kontrol hapı kullanıyorsa yumurtalık kanseri olma riski yedi kat düşmektedir.
Hı hı.
Ve bu lifetime'dır, tüm hayat boyu düşer. Aynı şekilde mesela rahim kanseri olma ihtimali de, rahim kanseri ama rahim ağzı değil, rahim kanseri olma ihtimali de beş kat düşer.
Hı hı.
Ama özellikle biz belli bir grup hastada doğum kontrol hapını aksine bu kistler gelişmesin diye kullanırız. Ancak hormonal tedavi olarak örneğin tüp bebek tedavisi uygulanıyorsa burada kontrollü bir hiperstimülasyon dediğimiz aşırı yumurta gelişimi söz konusudur.
Hı hı.
İşte böyle bir şey uyguladığınız zaman burada bir takım kistler oluşur ve bu kistler gerilemesi bir zaman da alabilir bu tüp bebek sikluslarından sonra.
Hı hı. Evet. E, kistler nasıl belirti veriyor? Biz bunu anlayabiliyor muyuz? E, hastalar hangi şikayetlerde size geliyorlar?
Şimdi bu genellikle yaş grubuna göre değişir. Bizim sıklıkla aşağı yukarı yüz binde üç dört civarında on sekiz yaş altı, özellikle on yaş altı vesairede kistler görürüz aslında küçük kız çocuklarımızda da.
Hı hı.
Bunlarda tabii beden küçük olduğu için e, genellikle idrar yapmada zorluk vesaire gibi problemler olmaktadır kabızla veya karında ağrı şikayeti en sık şikayettir.
Hı hı.
Ancak yaş ilerledikçe e, bu kistlerin serbestçe karın içi boşlukta gelişebildikleri için belirti vermeleri son derece güçtür. Belirti vermeleri güç olduğu için kadın oldukça uzun bir bir süre bundan hiç şikayet etmeyebilir. Kendi etrafında dönerse, yani torsiyonu olursa veya yırtılırsa bir takım belirtilerle karşılaşabilir.
Hı hı.
Diğeri de tabii menopoz döneminde ise oradaki durum farklıdır. Kist görülme olasılığı düşüktür ama burada kist varsa bu çok önemsenmelidir.
Hı hı.
Bu kistler yakından takip edilmelidir. Onların apayrı bir şeyi vardır, e, konsepti vardır.
Onlar ayrı bir şekilde değerlendirilmelidir.
Aynı şekilde değerlendirilir.
Hı hı. Ee, bir seyirci sorumuz, sorumuz var, hemen onu paylaşalım sizinle.
Lütfen.
Aysel Kara Aydın'dan kırk dokuz yaşında bizi aramış. Yumurtalık kistlerim var. E, rahimde miyom ve rahim büyümesi var. Nasıl tedavi olmalıyım? Menopoza girdiğimde bunlar kaybolur mu demiş.
Hmm. Şimdi menopoza girdiğinde kistlerin kaybolup kaybolmayacağı. Çünkü burada bahsedilen kistin natürünü, doğasını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Evet.
O yüzden bir şey diyemem ama miyomlar için gerçekten miyomlar belli bir boyutun altına inerler menopoza girmekle.
Hı hı.
Ama burada söylemek lazım, yani menopoza girme sürecinde, perimenopoz denen dönemde aşırı bir östrojen hormonu artışı vardır. Bir dengesizlik söz konusudur bu dönemde.
Evet.
Yani menopoza çeyrek kala bunlar miyomları ve hatta bazen bazı kistik oluşumları had safhada tetiklerler.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ben onu bekleyeyim, bunlar küçülsün derken o döneme yaklaşırken bunlar da aşırı büyümeler ve bunların belirtileriyle başa çıkmak zorunda kalabilir.
Evet. E, bu noktada ne yapması gerekiyor?
Yani bir doktoruna danışması ve bunların natürüne göre, miyomların yerleşim yerine göre yönetilmesi gerekiyor hastanın.
Hı hı. Tamam. Ee, evet, umarız Aysel Hanım bizi duymuştur. Tıpkı Aysel Hanım gibi başka seyircilerimizin de soruları var şimdi sırada. İsterseniz onlara bir kulak verelim, bakalım neler sormuşlar, hemen yanıtlayalım.
Lütfen.
Uzman doktora şu soruyu sormak istiyorum. Yumurtalık kistleri çok erken yaşlarda oluşabiliyor mu? Teşekkür ederim.
Acaba yanlış beslenme, örneğin tatlı ve çok tuzlu gıdalar, yağlı gıdalar yumurtalık kistlerine yol açabiliyor mu?
Bunları
Yumurtalık kistleri hiçbir belirti vermeden uzun yıllar gizli kalabiliyor, e, ileride sorun yaratabiliyor mu?
Profesör Doktor Süleyman Engin Akhan'a seyircilerimiz sorularını sordular. Ee, isterseniz hemen yanıtlamaya başlayalım. Çok erken yaşlarda kistler oluşabiliyor mu diye sormuştu bir izleyicimiz.
tabii ki çok erken yaşlarda görülür. Yeni doğan kız çocuklarında bir yaşına kadar karın içindeki kitleler söz konusu olduğunda öncelikle yumurtalık kisti düşünülmelidir. Bunlar genelde basit kistlerdir.
Hı hı.
E, müdahaleye gerek kalmaz. Anne karnında anneden geçen hormonlara bağlıdır bu kistlerin oluşması.
Hı hı.
Aynı şekilde çocukta da bunlar görülebilir. Ancak biraz önce dediğim gibi yüz binde üç civarında görülür. Oldukça nadirdir.
Hı hı.
Ancak sıklıkla gene ergen dönemde de yirmi yaş altında da bu kistler görülebilir. Burada vurgulanması gerekir ki yani bunlarda daima konservatif kalmak gerekir. Kötü huylu olma olasılıkları son son derece düşüktür.
Hı hı.
Ee, Dolayısıyla dediğim gibi erken yaşlarda bunlar görülebilir.
Evet.
Biraz önceki soruya cevap vermiştik. Gıdalarla bunun çok ciddi bir alakası yoktur.
Hı hı.
Ee, onun dışında
Üçüncü sorumuzda hiçbir belirti vermeden ilerleyebiliyor mu?
ilerleyebilir mi? Hiçbir belirti vermeden çok rahat ilerleyebilir. Hasta hiç farkına varmayabilir.
Hı hı.
Açıkçası tabii bu kistin doğasıyla çok alakalı. Örneğin işte çikolata kisti vesaire olursa ilişki sırasında ağrı vesaire bunlara sebep olabilir. Ağrılı adet görmeye sebep olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu belirtiler olabilir.
Evet, çikolata kistlerine birazdan değineceğiz ama e, siz teşhis için e, nasıl bir yöntem izliyorsunuz? Hastalar size belirli şikayetlerle geliyorlar ama siz ne yapıyorsunuz o noktada?
Hı hı. Hastalar bize belli şikayetle geldiği zaman zaten mesela adet düzensizliği veya ağrılı ilişki veya diğer başka şikayetler, örneğin birçok hasta şöyle gelir: karnımda elime gelen bir şey var diye gelebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu dönemde bizim yani en sıklıkla başvurduğumuz tanı ve teşhis metodu ultrasondur.
Hı hı.
Hem abdominal hem de vaginal yoldan uygulanan ultrasonla, özellikle vaginal yoldan ultrason uygulamak önemli. Kistin içeriği hakkında biz bilgi ediniriz. Çünkü ultrasonda bu tanı döneminde kisti iyi huylu veya kötü huylu diye ikiye ayırmakta ultrason bize çok yardımcı olur.
Hı hı.
Burada belli skorlama sistemleri vardır. Yani e, ana kural ultrasonda içinde sıvı olan bir yapı siyah görülmektedir.
Hı hı.
Dolayısıyla içi hipoekojen dediğimiz tamamen siyah olan, e, duvarı ince olan, septasyon dediğimiz küçük böyle bölümleri olmayan, papiller yapı dediğimiz böyle kalın çıkıntıları olmayan kistler bizim için iyi huylu kistlerdir. Ve bunları biz çok uzunca bir süre izleyebiliriz hastayla konuşarak.
Hı hı. Hı hı.
Ancak içinde papiller yapı dediğimiz bu çıkıntılar olan, sert kısımları, sıvı kısmı değil de daha çok sert kısmı fazla olan, e, solid kısmı fazla olan, bilateral olan vesaire kistler bizim için daha olumsuz kistlerdir.
Kistler.
Onlara çok daha dikkat etmemiz gerekir.
Evet, bunları ultrasonda rahatlıkla ayırt edebilme lüksünüz var.
Rahatlıkla görürüz.
Ee, ve e, isterseniz diyelim ki teşhisi konmuş bir hastaya gelelim. Ee, yumurtalık kisti var ve e, hani nasıl bir tedavi yöntemi izliyorsunuz? Mutlaka cerrahi yöntem mi gerekiyor yumurtalık kistleri için?
Hayır. Burada önemli olan biraz önce saydığım kriterleri göz önünde bulundurmak lazım ve hastanın yaşını göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı.
Temel ana kural, hastaya daima eğer yirmi yaşın altındaysa, hatta gençse, doğurganlığı tamamlamadıysa ve kistin bir takım özellikleri, işte hipoekojense, içinde biraz önce bahsettiğim çıkıntılar yoksa vesaire, bu kisti izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Buradaki soru şudur: kaç santimin üzerindeyse ameliyat edelim, kaç santimin altı? Bizim sınırımız aslında hastalar ve halk belki şaşıracak ama sekiz ila on santimdir. Eğer bahsettiğim kriterler varsa büyükken bile izleyebilirsiniz bu kisti.
O kadar büyük yani. Hı hı.
Yalnız hastayla şunu konuşmak lazım. Kist bu durumdayken e, Yırtılabilir, rüptüre olabilir.
Hı hı.
Ee, mesela e, cinsel ilişki sırasında rüptüre olabilir vesaire gibi veya herhangi bir nedenle kendi kendine de yırtılabilir.
Hı hı.
Bu durumda ani karın ağrısı olabilir vesaire. Burada panik olmamak, hastayı hospitalize etmek, izlemek gerekiyor. Ee, bu tip riskleri söylemek gerekiyor. Bir de torsiyonu olabilir. Kendi etrafında dönebilir.
Hı hı.
Çünkü yumurtalık dediğimiz organ sonuçta damarların ucunda bulunur ve kendi hareketli bir organdır.
Hı hı.
Kendi etrafında dönebilir. Bu damarların sıkışmasına, yumurtalığın beslenmesinin bozulmasına sebep olur. Ve bu da çok şiddetli ağrıyla kendini gösterir. Tablo gerçekten çok korkutucudur ama e, çok basit müdahalelerle bunun üstesinden gelinebilir.
Gelinebilir.
Dolayısıyla ama bu riskler çok düşük risklerdir.
Hı hı.
Çok büyük olasılıkla hiçbir şey olmayacaktır. Kistler izlenir. Özellikle genç, doğurganlığını e, tamamlamamış kadınlarda bunlar izlenebilir.
Hı hı.
Ancak bir takım mesela sekiz on santimin üzerindeyse, bir takım içerisinde bir takım bahsettiğim ultrasonografik görüntüler varsa o zaman cerrahi tedavi uygulanabilir. Cerrahi tedavide bizim tercih ettiğimiz laparoskopik cerrahidir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu da bizi e, eğer bu kist kötü huylu çıkarsa ne olacağı getirmektedir. Böyle bir kiste özellikle içinde kötü huylu olabilecek bir takım komponentler bulunuyorsa da bunlara da laparoskopik cerrahi yapılabilir. Yalnız bu laparoskopik cerrahi yapacak kişinin, e, cerrahın e, jinekolojik onkoloji konseptine hakim olacak. Yani kanser cerrahisini bilen ve ameliyata başlarken de, çünkü bir cerrahi evreleme konsepti vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bu konsepte e, sadık kalarak bu işi yapacak birinin olması gerekir. Onun dışında bu kistlerin zaten dediğim kurallara uyulduğu sürece laparoskopik olarak ameliyat edilmelerinde bir problem olmaz.
Yok. Peki e, laparoskopik yöntemle bu kistler alındı diyelim. Tekrarlama ihtimali olabilir mi?
Tabii ki yumurtalık durduğu sürece kistin kendi natürüne bağlı olarak tekrarlayabilir. Burada tabii bir takım şeyler var. Mesela örnek vermek gerekirse çikolata kistleri.
Hı hı.
Çikolata kistleri zaten bir takım belirtilerle gelir. Son birkaç yıldır bizim e, bakışımız da değişti çikolata kistlerine. Özellikle dört santim ve altındaysa, belirtisi yoksa biz bunları çok fazla ameliyat etmiyoruz artık. Eskiden görür görmez ameliyat ederdik. Oysa şimdi ameliyat etmiyoruz, bekliyoruz. E, gelen bir soru, bu kistler gebeliğe engel oluyor mudur?
Hı hı.
E, esasında bu kistler gebeliğe doğrudan engel olmaz.
Hı hı.
Çünkü bir yumurtalıkta olabilir ama diğer yumurtalıktan e, ovülasyon gene devam edecektir.
Evet.
Ama bir çikolata kisti örneğin, hastayı uygun bir şekilde ameliyat etmeniz gerekir. Uygun ve ideal bir ameliyattan sonra bile beş yıl içinde tekrarlama şansı yüzde otuz, yüzde kırklardadır.
Hı hı. Hı hı.
Basit kistlerde bu oran çok daha düşüktür. Burada önemli olan kisti sadece yırtıp ameliyat sırasında bırakmak değil, kistin kendisini çıkarmak.
Hı hı.
Biz fenestrasyon diyoruz yırtıp bırakmaya.
Hı hı.
Yani bunu yapmamak, kistin kendisini çıkarmak, bu kisti mutlaka bir patolojiye göndermek vesaire.
Göndermek ve sonuçlarını değerlendirmek.
Bunlara uyum, evet, bunlara uymak gerekiyor.
Evet, ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz İzmir'den aramış, otuz üç yaşındaymış. E, yumurtalık kistim var, doğum kontrol hapına başladım ama sürekli kanamam var. Bu normal mi? İlacı bırakmam gerekiyor mu demiş.
Doğum kontrol hapları ilk üç ila altı ay arasında Bu tarz bir belirtiye, semptoma sebep olabilir. Sürekli kanamaya sebep olabilir. Büyük ihtimalle yeni başlamıştır doğum kontrol hapını kullanmaya.
Hı hı.
Buna uygun şekilde adetiyle ilgilenmeden yirmi bir gün ilaç yedi gün ara, yirmi bir gün ilaç yedi gün ara tarzında kullanırsa aşağı yukarı ikinci, üçüncü kutudan sonra normalleşecektir kanaması.
Hı hı.
Doğum kontrol haplarının yumurtalık kistine ne kadar etki ettiği tartışmalıdır. Kanıta dayalı tıp açısından da esasında etki etmediği düşünülmektedir.
Hı hı.
Ancak genelde biz üç ay hasta gelir, izleriz. Mesela beş altı santimlik basit bir kisti vardır. Hani beş altı santimlik bu basit kist üç ayın sonunda gitmez. Hadi bir de doğum kontrol hapı verelim deriz. Ama bunu da üç ay kadar izleriz. Diğer soru şudur. Ne kadar izlenir? Böyle gidiyorsunuz.
Hı hı.
Maksimum bir yıla kadar biz izleriz. İlk üç ila altı aldıkça.
Evet, tam e, bu noktada bir soru var. Hemen onu da paylaşmak istiyorum. E, Mücerrem Özdemir Ankara'dan kırk yaşında. yedi yıldır basit kisti varmış. dört buçuk milim boyundaymış. yedi yıldır aynı şekilde duruyormuş. Hani bir yıldır yedi yıldır aynı şekilde duruyormuş. En son gittiğim doktor ameliyat olmamı söyledi. Bu kararı bana bıraktı. Ameliyat olmalı mıyım? Ayrıca epilepsi hastasıyım. E, kistim için hiçbir ilaç kullanmadım demiş.
Şimdi böyle bir hasta grubu var. Eğer bu hasta aynı doktoruna devam edebiliyorsa, hep ona sadık olduğu bir jinekoloğu varsa, bu kişi o kisti düzenli olarak izliyorsa bence izlemesinde bir sakınca yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Bazen tüplerde bir tıkanıklık oluyor ve bu tüpler de bir şekilde kist olarak görünebiliyor.
Evet.
Bunlar ne ilaçtan ne şundan ne gerilemezler de orada dururlar. Jinekolog bunu izleyerek bir süre sonra bunun ayırdına varabiliyorsunuz iyi bir ultrasonla vesaireyle.
Hı hı.
Dolayısıyla hastada bir belirti yapmadığı sürece zaten yedi yıldır var ama dediğim gibi onu tanıyan bir doktoruyla devam edebilecekse kisti bu şekilde izlemesinin bence bir mahsuru yok.
Evet. Yok. Ee, peki hiçbir şekilde ilgilenmedik, e, dikkate almadık diyelim bu kistleri. İleride başka ne gibi sorunlara yol açar yumurtalık kistleri?
Burada şöyle bir problem var. Yumurta, yani bizim en büyük problemimiz mesela şu, bize hep şöyle bir soru gelir. Yumurtalık kanseri için bir tarama yöntemi. Kongrelerde falan bunlar konuşulur.
Hı hı.
Ancak yumurtalık kanserinin bir tarama yöntemi veya bir bir belirteci yoktur ne yazık ki.
Hı hı.
Bir takım tetkikler yapılır. Halk bunları çok iyi biliyor. Çünkü gittikleri zaman bir kistleri olduğu zaman doğrudan isteniyor. İşte C A yüz yirmi beş, C A on dokuz dokuz falan falan gibi. Ancak bunlar e, bir yerlerde bir yumurtalık kanseri varsa ben o ameliyata başlayacaksam benim daha sonraki tedavi sürecini nasıl yöneteceğim konusunda ve tedavinin nasıl olduğu konusunda bana ipuçları verir.
Hı hı.
Yoksa evre bir yumurtalık kanserlerinin sadece yüzde ellisinde C A yüz yirmi beş yüksektir, geri kalanı normaldir.
Evet.
Çok hasta izlediğiniz zaman ve yıllarca da onkoloji konseptiyle izlediğiniz zaman şöyle bir hasta grubu oluyor. üç dört santimlik kiste oluyor.
Hı hı.
Bu çok iyi huylu, her şeyi çok iyi, bir şey yapmaya gerek yok. üç ay sonra, dört ay sonra ama seni görmek istiyorum dediğinizde üç dört ay sonra bir geliyor, sekiz dokuz santimlik heterojen yapıda gürültülü bir gidişi olan bir kistik yapı geliyor.
Hı hı.
Biz işte o başlangıç aşamasını bilmiyoruz.
Orada o görüntü, yani hiçbir yöntemde işte bir takım şeyler uygulanıyor, Doppler yaparız deniyor, B T çekeriz. Bunlar kesinlikle ayırıcı tanıya şey yapmıyor.
Koymuyor. Hı hı.
Eğer bunların hepsini ameliyat ederseniz sürekli herkesi ameliyat etmek zorundasınız. Ona da olacak bir şey değil. O yüzden böyle bir kist varsa bunu gerçekten o jinekoloğun izlemesi gerekiyor.
İyi izlemesi gerekiyor.
İyi izlemesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan şey bu.
Evet, biraz önce dediniz ki hani kistin torsiyonu olabilir e, ya da e, yırtılması söz konusu olabilir. E, bu sadece şiddetli bir ağrıyla mı belirti verir yoksa başka şekilde belirti verebilir mi?
En birinci bulgusu şiddetli ağrıdır.
Hı hı.
Özellikle torsiyonu olduğu zaman çok şiddetli bir ağrı olur. Kanda bir lökositoz olur. Yani beyaz kürelerde bir iltihabi durum varmış gibi bir şey meydana gelir torsiyonda.
Hı hı.
Genellikle genç kızlarda olur geldiği zaman. Burada şöyle bir nüans var. Aşağı yukarı iki yıldır bu konsept olduğu gibi değişti. Biz eskiden gerçekten bu kendi etrafında, damarlar kendi etrafında döndükleri için çok şiddetli ağrıya neden olur ve siz cerrahi olarak açtığınız zaman hastayı e, nekrozu olmuş, yani bir anlamda çürümüş gibi siyah, böyle çok kötü bir görüntüsü vardır. Biz eskiden bu yumurtalıkları alıyorduk.
Çikolata kisti diye tabir ettiğimiz şey başka bir şey değil mi?
Yok, o farklı bir şey.
Hı hı.
Ama bu yani herhangi bir kiste olabilir. Çikolata kistleri de torsiyonu olabilir.
Hı hı.
Önemli olan o yumurtalığın kendi etrafında dönmesi ve bu şekilde nekrotik bir görüntü almasıdır.
Hı hı.
Ancak iki bin yedinin sonlarında bir çalışma yayınlandı ve görüldü ki bu kistleri detorsiyone ettiğiniz zaman, yani normal haline getirdiğiniz zaman ve bu şekilde bıraktığınız zaman yüzde doksan üç normal fonksiyonlarına kavuşuyorsunuz. Çünkü bizim her iki yumurtalığı da dönen ve bu nedenle cerrahi menopoza giden hastalarımız var. Dolayısıyla yani çok genç yaşta iki yumurtalığını kaybeden hastalarımız oluyor.
Hı hı.
Olmuştu zamanında. Oysa bugün geldiğimiz noktada nekrozu olan bu kistleri, torsiyonu olan bu kistleri almam, alınmaması, bunların detorsiyon edilerek bırakılması, evet, eski haline çevirip bırakılması ve bu şekilde konservatif kalınması çok önemli bir şey.
Tekrar eski haline çevirip bırakmak. Evet. Bu çok başka bir şey değil mi? Evet.
Şeyde e, diğer taraftan bu yırtılmış kistlerde de aynı şekilde doğrudan doğruya ameliyat yapmamak, hastayı yatırmak, hematokritine, kan değerlerine bakmak, eğer bunlarda bir yani hayati parametrelerinde bir problem varsa o zaman hastaya laparoskopi yapmak gerekir.
Hı hı.
Yoksa konservatif kaldığınız zaman içerideki sıvı ne kadar fazla olursa olsun yirmi dört saat içinde hasta stabil oluyor ve ondan sonra ayağa kalkıp yürüyüp gidiyor.
Evet. Hı hı. E, programımızın en başında belirtmiştik. İzleyicilerimiz de e, bu soruyu oldukça merak ediyorlar. E, yumurtalık kistleriyle doğurganlığı e, birazcık e, konuşalım isterseniz. E, her kisti olan doğurganlık konusunda e, çok daha az bir şansa sahip midir?
Hayır. Özellikle internette çok enteresan bilgiler var. Örneğin endometriomaları varsa, bu çikolata kisti varsa gebe kalamayacak falan gibi bilgilere yani ben de rastlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Esasında bu çok doğru değil. Özellikle beş santimin altındaysa dört, dört santim civarındaki e, endometriomalarla hasta gebe kalabilir.
Hı hı.
Spontan olarak gebe kalabilir. Bir tedaviye E, gerek duymaksızın.
Gerek duyulmadan.
Aynı şekilde basit kistlerle de hastalar gebe kalabilir. Bizim gördüğümüz işte sezeryan sırasında vesaire yumurtalıklarda gördüğümüz kistler oluyor zaten.
Hı hı.
Buradaki problem şöyle bir teori vardır. Bu kist çok büyüdüğü zaman yumurtalığın diğer kısmına, yani yumurtaların olduğu diğer stromasına bası yapıyor ve buradan yumurtlamayı engelliyor gibi bir teori vardır. Fakat bunun ne kadar gerçek olduğu çok tartışmalıdır. Çünkü baktığınız zaman gerçekten e, ameliyatlar sırasında veya gebelik sırasında vesaire bir takım kistlerle karşılaşıyorsunuz ve bunların son derecede normal olduğunu görüyorsunuz.
Evet. Ee, peki diyelim ki bir hanımefendinin bir kisti vardı. Cerrahi müdahaleyle bu kist alındı. E, bu noktada doğurganlığa bir zarar veriyor musunuz?
Aa, eğer burada tabii kistin gene doğası çok önemli. Hangi tip kistten bahsettiğimiz önemli.
Hı hı.
Örneğin ağır endometriozisi varsa iyi bir endometriozis cerrahisi ile e, tüpleri de açıksa vesaire hastanın doğurganlığını aksine arttırırsınız. Özellikle ilk bir yıl içinde. Yumurtlaması çok normal olur vesaire. Bu nedenle doğurganlığını tam aksine arttırırsınız.
Hı hı.
Ancak gereksiz yere hastaya şayet bir e, müdahale yaparsanız ve gereksiz yere yumurtalıyla oynarsanız bu durumda bizim en istemediğimiz durum meydana geliyor.
Hı hı.
Bir takım yapışıklara sebep olursunuz. Laparoskopiyle oluyorsa bile.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim en istemediğimiz şey endikasyonu olmadan cerrahi müdahaledir. Özellikle kadının doğurganlığı açısından.
Evet. Evet. Ee, yine e, biraz önce söylediklerinizden yola çıkarak anlıyoruz ki hani kistler varsa bile hamile kalınabilir.
Evet.
Ee, hanımefendiler hamile kalabilirler. Peki hamilelik sırasında bu kistler herhangi bir soruna yol açabilir mi?
Burada tabii gene bu kistler, şöyle diyeyim, bir grup çok nadir görülen non-epitelyal over kanseri denen kistler vardır. Bunlar dermoid, dermoid kist grubu, yani grubunun dışında bir takım kistler vardır vesaire.
Hı hı.
Bunlar kendi etrafında dönebilir, torsiyonu alabilir ve gebe kadın bu şekilde gelebilir. Aynı şekilde çok şiddetli ağrıyla bize başvurabilir. Gene aynı şekilde çikolata kistlerinde de aynı durum meydana gelebilir. Yırtılabilir gebe kadında çikolata kisti. Bu nedenle çok şiddetli ağrıyla bize gene gelebilir. Hastanın ameliyat olması gerekebilir.
Hı hı.
Ama e, normalde e, gebe kadında bu kistler varsa biz bunları izleriz.
Hı hı.
Daha sonra da müdahaleyle çıkartırız.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna gelmişiz. Sağ olun programımıza katıldığınız için, çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, yarın yine aynı saatte burada olacağız. Kendinize iyi bakın. Hayatta her şey dilediğiniz gibi olsun. Olmazsa da boş verin canım. Yeter ki sağlık olsun.